İklim krizinin gelecek öngörüsü olmaktan çıkarak ölçülebilir ve dünyanın her yerinde gözlemlenebilir bir hal aldığına her gün yeniden tanık oluyoruz. Bugün sınırlı kaynaklarımız hızla tükenirken yılda iki milyar tondan fazla evsel katı atık üretiyoruz. Anne sütünde dahi tespit edilen mikroplastiklerin geleceğimizi ne denli zehirlediğinin farkına varmalıyız. Dünyamız iklim değişikliği sebebiyle adeta küresel bir kaynama dönemine girerken bizler bu gidişat karşısında harekete geçmeyi seçenleriz.